Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Başarılı oyunculukları ve güzellikleriyle herkesin beğenisini kazanan Özge Yağız ve Gökbert Demirci'nin aşkları tüm hızıyla devam etmekte. Arkadaşlar dizide başlayan aşk, diziden ayrılan Özge Yağız halen Gökbert Demirci ile aşklarını devam ettirmekte. Birbirini çok seven bu güzel ikili çektirdikleri güzel fotoğraflarla bizleri kendilerini hayran bırakıyorlar. Sosyal medyada paylaştıkları fotoğrafları siz izleyicilerimiz ile paylaşıyoruz. Özge Yağız ve Gökbert Demirci'nin gelişen haberleri ve yeni fotoğrafları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Özge ve Gökberk ile ilgili haberleri ve fotoğrafları takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.